Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda bomba bir çekiliş başlıyor. 30 abone olduk. Malum çekiliş yapacağız şimdi. Şimdi arkadaşlar arkadaşlarımızı yanımıza topladık. Yalnız fakat bir Ahmet arkadaşımız vardı. Ona yazdım ama daha o çevrimci değil, oyuna girmedi. Artık yani çekilişi yakalayamazsa da kusura bakmasın ama ayrıyetten gift veririm ona da. Şimdi arkadaşlar oyun ne abi? Çekiliş başlıyor. Şimdi yanımızda 3 arkadaşımız var. Umut Agaberk, Kolima ve Baboş. Şimdi arkadaşlar ilk arabamız şu çekiliş. Yani ilk çekilişimiz bu araba. Evet, bu arabaya bir dakika ayrı yazalım da. Arkadaşlar neden ayrı yazıyorsunuz derseniz Umut Agaberk anlamıyor. Şuraya balta düşmüş hemen. Evet arkadaşlar, Baboş 1 dedi. Cevabımız zaten 1'di. Bildi, evet. Şu an Baboş bildi, öbürleri ne diyecek? Abi söyleyin. Arkadaşlar videoya biraz sakin başladım. Arkadaşlar pardon, mesaj geldi de. Evet, 7 demiş. Evet. Baboş 1, Kolumba 7, Umut Agaberk ne diyecek?
Arkadaşlar işimiz çok zor ya. Yani gerçekten heceleyerek yazmak çok zor bir şey. Bayağı bir zor işimiz. Ya biraz cansızım. Neden olduğunu ben de bilmiyorum. Evet. Şimdi birinci çekilişimiz şu arabaydı. Baboş 1 dedi. Kolumba dedi. Evet abicim ama artık anla. Çok pardon ama anla yani. Evet. 5 dedi. Kazanan Baboş. Kazanan Baboş. Evet. Şimdi arkadaşlar bu balta arabayı Baboş kazandı. İkinci arabamız bu. Buna 60 ile 50 arası. Arkadaşlar yazma. Bu arabamıza 50 ile 60 araba 60 şey diyoruz. Baboş 56. Arkadaşlar bizim sayımız 55. Baboş 56 dedi. Bu 53. 20. Ama hakikaten yani arkadaşlar şimdi şu an en yakın Baboş. Evet. Çok cansız geçiyor bu çekiliş ama inşallah yani videoyu beğenirsiniz, yorum atarsınız. Tekrardan söyleyeyim, bu arabanın sayısı 1'di ve Baboş kazandı. Baboş 1 dedi. Bu arabada arkadaşlar 55. Şu an Baboş iyi gidiyor. Sayımızı yeniden söyleyeyim, 55. Şu an en yakın Baboş. Kolumba 53 dedi. Baboş da 56 dedi. Hadi abicim. Kaç dedi ki? 50 mi? Kaç dedi? 57 dedi. Şimdi arkadaşlar en yakın cevap.
55. Yani cevap 55. Baboş kazandı. En yakın. Evet arkadaşlar, bu gift dolu arabasını ve pembe araba dolu, yani şu iki arabayı Baboş kazandı. Arkadaşlar asla ve asla hile yok. İsterse yani Baboş bile yazabilir. Asla hile yok. Evet zaten o da yemin etti yani. Şimdi arkadaşlar bu arabamız. Bu arabaya 40 50. Arkadaşlar doğru cevap 42. 42 50. Yani doğru cevap 42. Hemen size de söylemiş olalım bu araba için. Oo, Baboş bayağı bir ileri gitti. Evet, Kolimba. Oo arkadaşlar, Kolimba Umut Agaberk der. Tam 42 dersin Umut Agaberk alacak. Konuşamadım. Hadi bakalım. Dersin. Abicim. Ya abi saymıyor ki. 40. 43 dedi. Abi şimdi kaç demişti? 43. Arkadaşlar şimdi ikisi de 43 dediği için bir dakika, cevap 42 42 idi ama yeniden ile İnşallah sansürlemez diyecektim. Umut 48 demedi ki. Kaç demiş Umut? Ha, 48 demiş. Arkadaşlar pardon. Ha, o zaman Kazanan Kolimba. Evet arkadaşlar, iki arabayı Baboş kazandı. Bunu Kolimba kazandı. Sonra son araba. Bu son. Bunu ise arkadaşlar yeniden 10 ile 1 arası. Arkadaşlar cevabımız tam 5. Evet, 10 ile 1 arası dedik. İyi, oo, Baboş 4, Kolimba 7, yani cevabımız 5 demiştik. Şu an en yakın arkadaşlar, şu an harbiden cevap 5'ti. O zaman ikisi bir daha kapışacak arkadaşlar. Evet. Umut Akaberk 4 dedi. Baboş da 4 dedi. Evet abicim, artık ya video 30 dakika olmuştur. Hatta baştan herkes. Arkadaşlar anladılarsa sayı kaç olsun? 8 olsun.
Arkadaşlar sayımız 8 demiştik. Kolimba 8 dedi. Baboş 6 dedi. Şu an en yakın Baboş diyebilirim. Umut Agaberk bir şey yani deme, yani düşük derse. Evet, sayı 8, hadi ya. Umut artık söyle. Arkadaşlar Umut galiba oyunu yabancıymış, o yüzden ayrı ayrı yazınca anlıyor. Şimdi yine anlamayacak. Yeniden her şeyi baştan söyleyeceğiz. Umut. Arkadaşlar şu an abi biraz sinirlendim Umut'a. Yani bir söylüyorsa söylesin. Şimdi diskalifiye diyeceğim. Cevap 8 dediğimiz gibi. 7 dedi. Bizim sayımız 8'di. Umut Agaberk çok yaklaştı. Baba 8 derse kazanacak. Ha, öncekiler ne demiştim unuttum. 3, 6. O zaman evet arkadaşlar, şimdi şu iki arabayı Baboş, bunu Kolimba, bunda Umut Agaberk kaldı. Şimdi arkadaşlar videodan sonra hepsini bahçelerine götüreceğim. Sapasağlam. Görüşmek üzere. Bye. Arkadaşlar şunu da söyleyeyim, kusura bakmayın çok cansızdım. Ben neden olduğunu bilmiyorum. Galiba video öncesinde çok heyecan yaptım. Yani herkes çekilişe katmak için. Bundan dolayı çok özür dilerim. Videoyu sonuna kadar izleyin. Görüşmek üzere. Bye.